Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.
Aa, bu sayfada çok güzel hece ve kelimeler var. Yeni heceler, yeni kelimeler öğreneceğiz bu dersimizde. Başlayalım çalışmaya o zaman. Bakalım ne oluşturmuşuz? Öğrendiğimiz A ve bugün öğrendiğimiz K sesi var. A, K, A, K. Birleştirdik. Ne oldu? Ak oldu. Hadi bir kez daha bakalım. A, K. Yan yana getirdik ve birlikte okuyoruz. Ak. Birlikte okuyalım. Ak. Harika. Bunu okuduk. Ak. Sonra bu sırada bunları yazacağız birlikte. Bir sonrakine bakalım. Ne oluşturmuşuz burada? E, K. Bir araya getiriyoruz. E, K, E, K. Ek. Ek yazıyor burada da. Bunu da okuduk. Ek. Ne yazmışız? Ek. Geldik diğerine. Burada ne yapıyoruz? İlk olarak öğrendiğimiz K sesi var. Sonra A var. K, A, K, A. Daha böyle birleşik söylemeye çalışalım. K, K. Harikasınız. K yazıyor burada da. K. Bunu da okuduk. Hadi bunu da okuyalım birlikte. K, E, K, E. Birleştirelim. K, E, K, K. Harika. Burada da K yazıyor. Hadi o zaman gidelim bunları birlikte yazalım.
Atanın kitapları her an elimde.
Okuyalım bir kez daha. Ak. Hadi yazalım o zaman. A, K, ak. Bir tane daha yazıyoruz. A, K, ak. A, K, ak.
Geldik diğerine. Ne? Ne yazıyor burada? Aferin. Ek. Hadi o zaman ek yazalım. Ek. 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 Uygun boşlukları bırakarak alttaki satırı da tamamlayın çocuklar. K. K yazıyoruz. K. K. A. K. Bir tane daha yazalım. K. Bir tane daha yazdık. Hadi devam et bakalım. K. K yazıyoruz şimdi de. K. K. E. K. Evet. K. K. Hadi tamamlayın burayı da çocuklar. Yazma çalışmamızı da yaptık. O zaman kontrol edelim birlikte çocuklar. Hadi bakalım. Doğru yazmış mıyız acaba? Bakalım. Ak. Ak. Burayı da sonuna kadar tamamladınız. Aferin size. Sıradaki neydi? Ek. Güzel. Ek. Bunlar da tamamlandı. Bu sırayı da sonuna kadar tamamladık. Ek. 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 Her yazdığınızı mutlaka okuyun çocuklar. Devam ediyorum. Neydi? K. K. Bunlara da bakalım. Burası da tamam. Ve buradaki son hecemiz. K. K. Bunları da kontrol edelim. Çalışmamızı yaptık. O zaman diğer sayfaya geçelim.
Bakalım bu sayfamızda neler çıktı karşımıza. Okuyalım, yazalım. Hazır mıyız? Okuyoruz birlikte. Başlayalım. Neydi? L, E, L, L, K, Lek. Lek yazıyor burada. Lek. Birlikte lek. Lek. Tamam. Burada L, A, La, La, K, Lak, Lak. Bunu da bulduk. Lak. Neymiş? Lak. Tamam. Sırada bu var. K sesinin yanına E getirmiştik. Ne olmuştu? K. K. Şimdi yanına bir de L getiriyoruz. K, L. K, L. Kel. Kel. Kel yazıyor burada da. Çok güzel. Bunu da okuduk. Geldi burada farklı bir çalışma. Bakalım ne yapıyoruz? Önce K, A, K, L, kal. Önce bir kal oluşturduk. Şimdi bunun yanına bir şey daha ekliyoruz. Kal, k, kal, k, kalk. Kalk kalk, hadi kalk. Değil mi? Bunu yazmışız. Ne kadar güzel oldu. Hadi bir kere daha okuyalım bunu. Kalk. Kalk. Harikasınız çocuklar. Şimdi bunlarla ilgili cümlelerimiz varmış aşağıda. Hadi birlikte cümlelerimizi okuyalım. Kal. Kal. Lale. Lale. Kal. Bir kez daha. Kal. Lale. Kal. Kal. Lale. Kal. Bu cümleyi okuduk. Geldik diğerine bakalım. Ne yazıyor? Kalk. Ela. Kalk. Bir kez daha lütfen. Kalk. Ela. Kalk. Hadi şimdi bunları birlikte yazalım çocuklar.
Atanın kitapları her an elimde.
Lek. Lek yazıyoruz şimdi çocuklar.
Lek. Harika. Hadi bir tane daha yazalım. Lek. Lek. Şimdi diğerine geçelim. Lak. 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 Bunu da tamamladık. Hadi bunları da devam edin bakalım.
Gel geçti.
Evet.
Biraz aşağı. Hah. Harika.
Kel. Kel yazıyoruz şimdi de. Kel. Güzel. Bir tane daha. Kel. Okuyalım tekrar. Kalk. Kalk yazalım. Kalk. Bir tane daha. Kalk. Çok güzel. Hadi devam edelim çocuklar. Yazma çalışmamızı tamamladık. Örnekler verdik bununla ilgili. O zaman kontrol edelim. Alalım en başa. Ne yazmıştık? Onları da okuyalım bir kez daha. Neydi? Lek. Bir sonraki. Lak. Lak. Bunu da kontrol ettik. Hadi. Güzel. Kel. Kel. Bunu da kontrol edelim. Bir sonraki kelimemiz. Şuradan okuyalım. Kalk. Kalk. Bunu da kontrol ettik. Burada da varmış. Buna da bakalım. Bunu da tamamladık çünkü. Ve cümlelerimiz. Kal, Lale, kal. Kalk, Ela, kalk. Bunu da kontrol ettik. Bu sayfayı da böylelikle tamamladık. Hadi geçelim diğerine.
Yine okuma yazma çalışmalarımız var burada. Bakalım birlikte. Ne yazacağız acaba? Tahmininiz? Okudunuz mu yoksa? Harika. Bakalım. K, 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 K. Ne oldu? Kek oldu değil mi? Bakın. Kek resmi var burada da. Kek. Bir kez daha birlikte okuyalım. Kek. Hemen bununla ilgili altında bir cümlemiz var. Ela, kek, al. Bir kez daha lütfen. Ela, kek, al. Harika. Bunu geçtik. Bir diğerine bakalım. Ne oluşturduk acaba? K, L. K, L. Birlikte söylüyoruz. K, L. Kale. Evet, kale yazıyor burada da. Bakın burada da bir kalemiz var yine. Kale. K, L. Kale. Bir sonrakine geldik. Ne yazıyoruz? İnceleyelim. E, lek. E, lek. Elek. E, lek. Elek yazıyoruz burada da. Bir kere daha okuyalım. E, lek. Tamam. Devam edelim bakalım. Ne çıktı karşımıza şimdi? Ek, L. Ek hecesiyle L hecesini birleştiriyoruz. Ek, L. Ekle. Ekle. Cümlemiz var. Cümlemizi okuyalım birlikte. Ekle. Ekle. Lale. Ekle. Bir kez daha. Ekle. Lale. Ekle. Tamam. Bu çalışmayı da yaptık. Hadi gelin bunun yazımı ile ilgili birkaç örnek gösterelim.
Atanın kitapları her an elimde.
Ne okumuştuk burada? Kek. O zaman kek yazalım birlikte. Kek. Kek. İlkini yazdık. Sıra ikincisinde.
Kek. Bu da tamam. Hadi bakalım alttaki kelimeye geçelim. Ona da bir örnek verelim. K, L. Kale. Kale yazıyoruz şimdi de. K, L. K, L. Tamam. Bunu da yazdık. Hadi diğerini okuyalım, yazalım bakalım, ona da örnek verelim. E, lek. Elek. E, lek. Elek. E, lek. Elek. Ek, le. Ekle. Hadi yazalım bunu da. Ek, le. Bunu da yazdık. Örnek gösterdik. Hadi devam edin bakalım. Yazma çalışmamızı tamamladık. O zaman şöyle bir kontrol edelim çocuklar. Hadi bakalım. İlkinden başlayalım. Ne yazmıştık? Kek. Okuyalım birlikte. Ela, kek, al. Bunu da yazdık. Sıradaki kale. Kale. Bunu da kontrol edelim. Kale. Güzel. Bu da tamam. Bakalım bir sonrakinde ne vardı? Elek. Elek. Eleklerin yazımı da tamam. Elek. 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 Tamam. Sırada ekle. Ekle. Bunu da kontrol edelim çocuklar. Ve cümlemize bakalım. Ekle, lale, ekle. Bunu da kontrolünü tamamladık. O zaman küçük bir görev yine size.
Afacan Çalışma Yaprakları kitabımıza geldik. Burada çalışma yapraklarında 9. çalışma yaprağının arkası var. Burada hecelerimiz var, cümlelerimiz var. Burayı tamamlayın. Sonra çalışma yaprağı 10'a geçin. Onun hem önü hem de arkasındaki çalışmaları bol bol tekrar edin. Okuyun, yazın bunları çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.